Herkese merhaba. Bugün Maçlara Tepki serimizin yeni bölümünde Galatasaray Beşiktaş derbisini Fenerbahçeli olan ama herhalde Beşiktaş'ı destekliyor değil mi baba?
Yani.
Babamla birlikte
İzliyoruz, seyrediyoruz.
İzliyoruz.
İnşallah güzel bir maç olur.
İnşallah güzel bir maç olur. Sonunda Galatasaray'ın kazanacağı bir derbi olur. Değil mi?
Aynen öyle.
<laughs>
Ne? Yok canım.
Bir jeton düştü şimdi. <laughs>
Değil de şey. Hayır canım. Ama Galatasaray alır ya.
Beşiktaş'ta iş yok mu diyorsun?
Ha, bakacağız bakalım.
Burak Yılmaz var takım başında. Offside taktiği yapacakmış.
Ya.
Beşiktaş'ta iş... Oy! Sacha Boey!
Sacha boy.
O zaman skor tahminini alalım ama almadan önce videoya like atmayı, yani videoyu beğenmeyi unutmayın.
Evet ve e, yani on bin like bekliyoruz arkadaşlar.
Yani derbi özel on bin
Hadi ya, yerlerde sürünüyor like'lar ya.
atarsanız bizleri mutlu edersiniz efendim.
Gözünüzü seveyim. Derbiye özel bekliyoruz. Like patlaması.
Atmazsanız da canınız sağ olsun diyelim.
Sizi seviyoruz.
O zaman tahmini alalım hemen.
Ben Galatasaray alır diyorum. iki sıfır alır diyorum.
Beşiktaş atamaz mı yani?
Belki bir tane atar. iki sıfır diyorum.
Ben bir tane yeriz diyorum tahminde. Ama iki tane de atarız diyorum. iki bir diyorum. iki bir Galatasaray.
Ve bu akşam Galatasaray'ın ve Beşiktaş'ın akşamı. Tabii ki e, Beşiktaş benim için kardeş takım. Bir saniye.
Geliyor, pozisyon geliyor. Devam et annem.
Beşiktaş benim için kardeş takım ama ben bir dişi aslanım. Galatasaraylıyım. O yüzden bu akşam Galatasaray eze eze yenecek diyorum.
Oha.
Oha be.
Evet. Ee, Beşiktaş'ın hiçbir şansı yok. Ee, zaten son dönemlerde de Beşiktaş pek iyi değil.
Oha.
Ee, o yüzden hiçbir şansı yok. Başarılar aslanlar, başarılar Galatasaray.
Diyorsun.
Aynen öyle.
Tahmin ne diyorsun? Tahmin.
Tahminim eze eze dediğim için farklı bir skor söyleyeceğim.
Bak Eze deyince hatırlarsın.
Eze.
Eze'yi bilirsin.
Evet biliyorum.
üç sıfır
üç sıfır İlk defa
üç.
Galatasaray.
farklı bir tahmin. Annem hep iki bir derdi çünkü.
Aynen öyle.
Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Buradaki food kartları muhakkak fark etmişsinizdir. Bu food kartları bize Opak Design gönderdi. Gerçekten güzel, hoş bir tasarımı var. Arkası da böyle bu arada bantlı geliyor. Duvara falan yapıştırabilirsiniz yani. Sağ olsun bana bir Icardi, bir Muslera, bir de benim food kartımı göndermiş. doksan beş yapmış, doksan beş overall yapmış beni. on numara yapmış. Aslında kaleciyim ama bunu ona söylememiştim. O da beni on numara yapmış. Siz de böyle food kartlardan isterseniz Instagram Opak Design yazabilirsiniz. Açıklamalar kısmına link koyacağım. Oradan da tıklayarak gidebilirsiniz efendim.
Aman aman. Ağlara gitti zannettim.
Oy. Direkten döndü.
Vallahi ağlara gitti zannettim ha. Alın şunu. Yok bir şey. Hadi Zaha. Oy!
Uf, çalım attı.
Yürü! Oha!
Vay.
Çıkar artık sarıyı.
Sarı kart.
Daha ne? Yemin ederim kırmızı görmesi lazım da. Tayfur'un kırmızı görmesi lazım şu an. Önceki pozisyonda da sarısı var. O pozisyon sarı. Tabanla böyle giriyorsun. O sarı, bu da sarı. Şu an Beşiktaş'ın on kişi kalması lazım.
Aha.
Hadi. Kerem. Ah lan çok kötü vurdu. Gelişine vurdu ya. Olsun.
Her türlü var anasını satayım.
Otokoç, otokoç. Aha al lan. Aldı lan. Ah ah lan ah ah önüne düşmedi ya lan.
Oh.
Bayrak mı var?
Ne oldu?
Yo, offside falan da yok öyle.
Geliyor Icardi geliyor. Icardi.
Ve gol be! Icardi! Icardi! Reis attı yine.
Attı.
Reis attı yine reis. Reis attı. Kral her yerden çıkıyor atıyor ya. Tam golcü yemin ederim. Köküne kadar. Her şekilde atıyor. yüzüncü yıl formasıyla da atıyor.
Her türlü atar.
Her türlü atıyor, her türlü. Yine Beşiktaş'ı boş geçmedi. üç maç dört gol.
Ee, baksana nereye atıyor bak.
Ya. İsabetsiz pas.
Gol.
Oo, herkes bir ağızdan söylüyor ya, çok güzel. Yangın yeri buralar sayende yok şikayet.
Ha, köşeden gol.
Ya işte bu ya.
Ha, Icardi.
Bütün yeni nesili Galatasaraylı yapacak yemin ederim. Bütün çoluk çocuk bebek hepsi Galatasaraylı olacak.
Toru tombalak.
Hepsi Icardi ile büyüyecek. Yeni bir nesil geliyor. Bir daha şampiyon olmalıyız, bir daha. Yetmiyor. Lan kale boş, kale boş.
Aha. Lan.
Yapma oğlum be.
Ya.
Yapma oğlum be. Kerem bomboştu ya.
Ne oldu?
İsabetli vurmuş da yavaş vurmuş.
Ya yavaş vurmuş.
Onun yapacağını Kerem yanında boştu. Kerem'e paslasa Kerem bomboş. Bir şey yok gibi ya.
Ya.
Acaba Mert'in eline değiyor diye mi? Ben ona hiç bakmadım bak. Ayağına mı?
Hakem VAR'a gidiyor. Kırmızı çıkabilir bu arada eline değiyorsa. Direkt kırmızı.
Eline kimin çıkıyor?
Mert'in.
Nasıl Mert'in eline gidiyorsun?
Ceza sahasının dışında ya.
Ha.
Bak. Ana değiyor lan. Çık dışarı, çık çık çık. Çık. Değiyor tabii ki. Değiyor değiyor.
Bakayım. Değiyor tabii.
Oho, oho.
Top havalanıyor.
Çık abi. Kırmızı kart.
Kırmızı kart mı?
Kırmızı kart tabii ki. Ceza sahası dışında kaleci dokunamaz.
Oo.
Kırmızı kart abi. Bak, potansiyel kırmızı kart kontrolü. Abi net. Net. Bunu vermezse zaten
Havalanıyor top.
yön değiştiriyor.
Tabii önde.
Icardi'nin önüne düşecek top. Evet Ersin ısın oğlum.
Zaten. Evet.
<laughs> Evet. Serbest vuruş.
Kırmızı kart.
Kırmızı kart.
Ya, güle güle Beşiktaş. <laughs>
İşte bu. Doğru. Yapma abi. Mert abicim yapma. Yapma ya. Değmedi deme yani. Görüntü var ya. Ha, bu itiraz da etme yani.
Hadi Burak Yılmaz güle güle.
Çok güzel pas. Offside yok. Offside yok. Yaz onu da be. Onu da yaz ya. Yok offside ha. Bomboş. Vallahi şu andaki kaçanlarla birlikte dörtlük beşlik maç ha. Dörtlük beşlik maç.
Evet.
Tete dikkat. Çok güzel. Hadi lan. Ulan o da olsa.
Aha. Aha.
Ay, kaçır kaçır.
Lan.
Elinden kaçır. Elinden kaçır.
<laughs> Ersin.
Of. Bombardımana tutuyoruz. Hadi gol mü? Ah lan abi, inanılmaz maç. Ah be.
Nereden vurdu la öyle?
Ben bekledim o şutu ama. Bayağı gerildi merildi çünkü hazırlandı.
Ee, top döndü döndü.
Ben böyle sektirdi arkaya gitti zannettim yan. Evet. İlk yarı bitti.
Evet. Atar atar ikinci yarıda. Atarlar Galatasaray.
Ya Mert'ten Mert'in kırmızı karttan sonra bence bir tane daha atmalıydık ya. Şu an
Evet, biraz gevşek oynuyor.
çok gevşedi, çok.
Gevşedi evet.
Icardi uzaktan vuruyor. Yok T T çalıma girmeye çalışıyor, uzaktan deniyor.
Rahatladı. Evet.
Abdülkerim uzaktan deniyor. Hadi Abdülkerim anlarım. Adam zaten hep defansta. Arada bir vursun öyle.
Evet.
Ama T T gereksiz yani, daha da gidebilirdi. Önü bomboştu.
Aynen.
İşi sıkı tutup iki sıfır üç sıfır yapmalıyız. Ondan sonra e, rehavete kapılalım. Kapılırsak da. Oradan doğru işte dört beş altı yedi olursa tabii.
Gider diyorsun.
Ee, inşallah diyelim tabii. Dileğimiz isteğimiz bu yönde. Bakalım ikinci yarıda ne olacak hep birlikte göreceğiz. Aha, penaltı olabilir mi? Bir şey diyeceğim. O ayağın orada ne işi var? Penaltı değil mi bu? Penaltı değil mi bu?
O da topa geliyor herhalde ama.
Ya hayır canım, topa falan gelmiyor. Icardi vuruyor topa. Bu penaltı ya. Penaltı bu.
Penaltı. Aşil ne vuruyor ya? Bana git. Geçme pozisyonu. Pozisyonu geçme.
Devam.
Yapma. Yapma hakem. Bu penaltıydı. Hakem. Beşiktaş'ın şu an dokuz kişi olması lazımdı. Tayfur ikinci sıradan atılmalıydı. Bir de penaltı verilmedi. Yazmaya devam ediyoruz deftere. Hadi bakalım. Galatasaray hiç kasmadan oynuyor ha. Hiç kasmıyor Galatasaray. Şu an ha bir Galatasaraylı olarak biliyorum Galatasaray'ın hangi durumlarda kastığını, sert oynadığını, ciddi oynadığını.
Evet, Rolanti'de.
Şu an Galatasaray inanılmaz rolantide oynuyor yani. Biraz daha ciddi almalı.
Zorlamıyor.
Ama şu an bir sıfır. Yani
Ya Beşiktaş gol atamaz ya.
ya iki sıfır olsaydı.
Ah.
Hadi. Faul. Penaltı.
Tamam. Ya oluyor işte. <laughs>
<laughs> Dışarıda diyor. Dışarıda diyor.
He?
Dışarıda.
Dışarıda mı diyor? Hadi ya.
Faul. Tam da bir sıfır Beşiktaş atamaz falan derken dışarıda diyor. VAR'a gidiyor.
Vay. Ya ben çizgide ben ben çizgide gördüm sanki.
<laughs> Haydi hocam.
Ulan Icardi, bu Icardi her yeri karıştırıyor ya.
Allah'ım, Allah'ım.
Her yerde var. Yırtık dondan çıkar gibi ya.
Icardi değil, Torreira.
Ha, Torreira mı?
Saçlar sarı, karıştırma.
Sarı kafalar ya. Bakayım. Aa, dışarıda olup da şey mi?
Aa, faul vermeyebilir. Hani Hacı Ahmetoviç topa değiyor falan deyip. Bak topa değiyor ya.
He.
Faul değil de diyebilir bak.
Penaltı olmaz gibime geliyor ama.
Penaltı veya faul hiçbiri değil de diyebilir.
Hmm.
İptal de diyebilir yani.
Olabilir. Ha, ilk topa değen şey.
Evet, Hacı Ahmetoviç.
He, o değiyor evet.
Topu o değiyor.
Faul yok. Evet, aynen dediğin gibi oldu.
Bak Angelino'nun orada maden buldular, gördün mü? Orayı deşiyorlar. Sürekli oradan geliyor Beşiktaş.
He.
Çıkar.
Oy.
Bak yiyeceğiz. Ben biliyorum ya.
Oy.
Ben biliyorum ya.
Adamın ayağına gelmedi ha. Korner mi? Korner diyor.
Korktuğum şey başıma geliyor.
Gol!
Ya dedim ya. Dedim ya. Az önce geri zekalı uzaktan şut atıyor ya.
Oy! Chamberlain! Oyda! <laughs> Evet, saldı.
Dedim abi dedim. Çok saldınız ya. Çok saldınız.
Saldı bayağı saldı.
Çok saldınız. Kalkın biraz ayağa.
İş, tam desteği verdi dedi ha. Chamberlain. Hayda. Şimdi toparlarlar.
Çok saldınız. Şuraya bak.
Top çıkmıyor.
Dönerken bile bak, dönerken bile.
Evet.
Rahat rahat dönüyorlar. Şuraya bak.
Yok canım, Muslera haklı.
Herkes bir rehavete kapıldı.
Üş, kalkın diyor ayağa diyor.
Evet, Galatasaray saldı bayağı. Şimdi tetiklemesi lazım.
Eyvah, eyvah, eyvah. Ya kaleden niye çıkıyorsun ya? Muslera neden çıkıyorsun kaleden ya?
Top önünü kesmek için şey yaptı da.
Çıkma artık ya. Bizdeki de yürek be. Güzel bir orta. Ah korner, korner, korner. Penaltı. Penaltı diyor. Ben eli görmedim, korner dedim direkt.
Bakayım.
Bakalım. Eee, sarı sarı sarı. Elle müdahale sarı. Adamın sarısı var. Hacı Ahmet Hoca sarısı var. Kırmızı kart dokuz kişi. Çabuk. Ya yeter artık be. Gör artık kırmızı be.
Elle vuruyor evet.
Tayfur'a da çıksaydı ilk yarı sekiz kişi kalacaktı. Icardi gözünü seveyim dibine mimine girme lütfen. Allah penaltı. Eyvah. Kaçıracak iki dakika sonra atacak.
Yok yok.
Kaçıracak iki dakika sonra atacak.
Yok yok kaçırmaz.
Ya abi sarı kart versene şu adama. Abi Beşiktaş'ın şu an sekiz kişi kalması lazım ya. Hadi lütfen dibine falan girme.
Gömer onu. Yok yok gömer onu.
Üstten dışarı da atmasın. İşte o! Icardi! Icardi! Derbi golcüsü. Ne derbisi, her türlü golcü bu adam, her türlü.
Sen iki bir mi demiştin?
Evet yok. iki bir mi dedim? üç bir mi dedim? iki bir demiştim.
üç bir dedin galiba.
iki bir demiştim baba.
iki bir mi?
Evet.
Ben dedim iki sıfır demiştim.
Sen iki sıfır demiştin. Beşiktaş atamaz dedin. Ben bir tane yeriz dediydim. Biliyorum, takımımı tanıyorum artık. Kaçırsaydı da iki dakika sonra atardı zaten. Sıkıntı yok.
Yok canım kaçırmaz.
Kapat, kapat, kapat.
Oy! Oy! İş.
Yüreğim gitti. Yemin ederim yüreğim gitti. Kanım çekildi. Bakan buyu gör. Gör bakan buyu. Kimse güvenmiyor ki adama. Vuruşa bak. Vuruşa bak. Icardi şimdiden Arjantin'i düşünüyor.
Bitti.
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 Bitti. Ulan ya abi beş altı tane rahat atacağımız bir maçtı ya. Beşiktaş'a iki kırmızı verilmeliydi.
İki, aynen.
Bu bir kırmızının üstüne. Yani üç tane kırmızı görmeliydi bu akşam.
Penaltı verilmedi. Hepsini eklediğimizde çok net yedi sekizlik dokuzluk maç olabilir. Hadi dokuz fazla oldu biraz.
Olabilir.
Ama kazandık. Güzel.
İyi, güzel kazandınız. Tebrik ediyoruz.
Yani en nihayetinde sonucu aldık. iki bir demiştim, tuttu.
Evet. Tuttu.
Maç hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazın. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.